Evet sevgili hobidaşlar, hepinize günaydın. Bugün Hakan abiyle beraberiz. Sayın sevgili takipçilerim Şenol kardeşim var, Hakan abi var. Onların teknesiyle tersaneden, Samsun tersane oluyor değil mi burası abi? Tersaneden balığa çıkacağız. Bize rastgele, sizlere iyi seyirler. Hadi ava başlayalım.
Demin ya altta bardak vardı.
Evet, yavaş yavaş seyir almaya başladık arkadaşlar. Liman çıkışı yapıyoruz. Hakan abi, tekne hakkında biraz bilgi verir misin? <laughs>
Ne desem diye düşündüm.
4.95 Samba değil mi abi bu?
Evet.
50 beygirde Honda'mız var.
Evet.
Güzel.
Sıkıntı yok, güzel.
Maşallah maşallah. Evet, biz yavaş yavaş seyrimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle Samsun tersane burası. Tersaneden çıkış yapacağız. Güneş daha yeni doğuyor. Evet, sabah kahvaltımız.
Buyurun.
Poğaçamız, teşekkür ettik.
Afiyet olsun.
Meyve suyum da vardı benim. Meyve suyum da ver bana.
İç iç.
Ava başlamadan önce karnımızı doyuruyoruz. Evet arkadaşlar, liman çıkışı yapıyoruz. Şu taraf çok sığ. Gördüğünüz gibi insanlar yürüyor. Şurada kayalık var. Sadece küçük bir dar boğaz var burada. Oradan geçiyor bütün tekneler. İçerisinde tamamen kum ve odun parçaları dolmuş. Şurada kenarda da bir dere var. Dereden sürekli gelen pislikler burada birikmiş. Gördüğünüz gibi insanlar suyun üstünde yürüyorlar. Ama aşağısı yaklaşık 4 metre. Evet arkadaşlar, Nato Çapari Hüseyin abinin gönderdiği turuncu. Köstek 12, beden no 20, çapari no 5'i kullanacağız. Turuncu bir çapari. Onu deneyeceğiz. Arkadaşlarımız beyaz atıyor.
Aynen.
Bakalım hangisi daha verimli olacak. 30 metrelerdeyiz. Hadi hemen bağlayalım. Evet arkadaşlar, turuncu çaparımızı yavaş yavaş dibe gönderiyorum.
Erman Bey az daha yukarıda.
Ben onu takip ettim. Evet. İlk balıklarımız geldi. Evet.
Fakirin tavuğu tek tek yumurtlarmış. Tek tek geliyor. Tek tek. Evet arkadaşlar, 15 metrede balığımızı yazdırdık. Şu an üzerine attık. Evet, geliyor. Hay maşallah, hay maşallah, hay maşallah. İri balık güzel. Evet Şenol kardeşim, balık vurdu herhalde.
Evet. İyi var ya. Bu biraz evet.
Ay maşallah.
Maşallah maşallah.
Maşallah, güzel. Bereketli olsun.
Güzel, eyvallah.
O Şenol şov yapmaya başladın.
Evet, aha gitti bir tane.
Maşallah.
Maşallah.
Evet, bizim oltamızda girdi balığa. Hakan abi sende ses yok. Evet. İki tane güzel yavru. Ay maşallah Şenol'a bak ya. Ay maşallah ya.
Maşallah, maşallah.
Ay maşallah.
Güzel güzel.
Evet, 5-8 metre arası güzel balık yazıyor yine. Oltamızı hemen gönderdik. Evet, şu an oltamızda balık var. Doldurmaya çalışıyoruz. Evet, saralım. Ay maşallah, kafaya bak ya.
Basıyor değil mi?
İki tane ama paçoz. Oho. Güzel. Balık çok dağınık yazıyor ya.
Öyle sürü halinde gelen yok.
Yok. İşte sürüyü dağıtan da zaten çinekopla palamut. Böyle grup sürüler nerede yok ki.
Buna bakın.
Evet.
Bunlar bunu kıyıdan en az 250 metre dışarıdan yapmaları lazım.
Of, derinliklerden gelen güzellik. Evet arkadaşlar, Samsun'a yeni yapılan liman bu. Cengiz İnşaat tarafından yapılıyor. Kore kazıklar çakılıyor. Yeşilyurt Limanı iskelesi karşımızda. Ve Tersane Limanı.
Evet, 5 metrede güzel balık yazıyor. 5 metreye attık ve çekiyoruz. Of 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 maşallah. Ay maşallah be, 5 metrede. Hemen teknenin altında yazıyor arkadaşlar. Bak güzelliklere bak maşallah. Kaçan giden bizden değil. İşte sürü bu. Bir geliyor bir gidiyor, bir tabana iniyor. Bir, yani dağınık balık, çok dağınık yazıyor. Çocuklar. Ay maşallah. Evet arkadaşlar, yeni bir çaparıya geçeceğim. Köstek numarası 12, beden numarası 20, çapari no 9. Benim çok sevdiğim mavi ve yeşil ışıltılı. İçinde beyaz da var herhalde. Çok güzel bir çapari.
Kimiz?
Daha önceki avlarımda görmüştünüz bunu. Şimdi bunu kullanacağız arkadaşlar. Evet Hakan abi. Ay maşallah, ay maşallah, Hakan abiye bak ya. Bir poz ver bakayım Hakan abi bize. Ay maşallah. Bereketli olsun.
Eyvallah.
Güzel, iri balık.
Çok iyi.
Çok güzel. Evet arkadaşlar, şöyle bir dubaya bağlanıyoruz.
Arkadan bağlayabiliyorum tabii.
Balık bulucumuz güzel balık yazdı burada.
Boşluk lan. Çarpmıyor.
Az ittir onu, boşluk alalım.
Şimdi gider o.
Balık bulucuda yazıyor mu abi balık? Oo, çok güzel balık yazıyor vallahi. Hem dipte hem üstte. 23 metre derinlikteyiz. Hadi bakalım. Hakan abi at bakalım seni. İlk seni görelim. Yatır dibe abi, yatır. Dipte güzel balık yazıyor. Tamam, o aldı. Aldı balığı o. Haydi bakalım. Evet. Sar sar görelim balığı.
Doldu.
Doldu mu?
En dip değil mi?
Evet evet, en dipte.
Buna bakacağız.
Hakan abi bir çekelim bakalım balığını.
Evet Erman abi bura.
Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah.
Oo.
Bravo, maşallah, maşallah.
Erman abi geliyor.
Oo, Şenol'uma bak be. Ay Şenol'uma bak be.
Maşallah.
Maşallah, maşallah.
Maşallah.
O zaman hemen ben de atayım hemen oltamı.
Ben de evet.
Bir de biz görelim bakalım şu balığı. Evet, şöyle oturduk. Şöyle oltamızı attık aşağıya. Evet, bakalım.
Ben kamışı indirsin.
Evet, şu an balık yapıştı. Güzel balık var. Oo, kafa bile atıyor. Bakın arkadaşlar, bakın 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 bakın. Oo maşallah, oy maşallah, oy maşallah, oy maşallah. Güzel.
Salmıyor ki aşağı.
Güzel balık. <laughs> Tam orta boy güzel balık. Evet arkadaşlar, gene oltamızı hemen indirdik suya. Bakın gidiyor, görüyorsunuz.
Evet, gitme durdu. Kapatıyorum. Yukarı sadece kaldırmaya çalışıyorum. Zaten kalkmıyor. Evet arkadaşlar, aldı götürdü oltayı. Şimdi saralım. Ay mübarek, ay mübarek, sarılmıyor, ay mübarek. Bak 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 bak. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Hem de iri bunlar. Bunlar irileşti. Güzel. Hemen toplayalım bunları. Evet arkadaşlar, oltamızı şöyle tutuyoruz. Şuraya doğru küreme olarak atıyoruz. Dibe batmasını bekliyoruz. Ve oltayı çekmeye başlıyoruz. Evet. Şu an oltamız balık dolu arkadaşlar. Oltanın ucunu görüyor musunuz? Bak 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 bak. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Ay maşallah. Evet, işte bu. Ay maşallah. Güzel, çok güzel. Evet arkadaşlar, oltamızı aşağı doğru salıyoruz. 23 metre derinlikteyiz. Yine dubaya bağlandık. Başka bir dubaya. Evet, oltamız daha aşağı gitmiyor. Yüzeyde vurmuş balık daha.
Her yerde var, her yerde.
He, yüzü 15 metreye kadar sıfırdan her yerde balık yazıyor. Olta gitmiyor da. Evet, bir kez daha çekiyoruz oltamızı. Oh, oh, oh. Maşallah. Evet arkadaşlar, Şenol kardeşi çekiyorum. Şu an denizin ortasındayız.
Kaldır kaldır.
Hadi Şenol, kaldır bakalım. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Çok güzel be. Çok güzel. Hadi bakalım. Hakan.
Abi gelmiyor ki.
Hadi bakalım Şenol. Oo maşallah, maşallah, maşallah. Yıktın bugün ortalığı Şenol. Yıktın. Hakan abi, var mı şeyler?
Var.
Ne var?
Balık.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
Bereketli bura.
Geliyor mu Hakan abi?
Geliyor.
Evet, Hakan abinin de görüyoruz oltasını suda.
Evet. Ayna verdi balık. Ay maşallah. Ay maşallah be Hakan abi. Vallahi bravo. Tebrik ediyorum. Arkadaşlar biz şu an tam denizin ortasındayız. Biz neredeyiz? Kendimizi gösterelim. Biz de Dubai'ye çıktık. <laughs> Denizin ortasında bir duba bulduk. Dubai'ye çıktık. Teknemizi de oraya bağladık. Herkes balığa devam ediyor.
Balık süper.
Evet, balık muhteşem.
Yani Erman abi dibe inmesine izin vermiyor bak.
Bak bak bak, maşallah maşallah maşallah. Hakan Bey, bu keyifli günü bize yaşattığın için teşekkür ederiz sana.
Ne demek? Vazifemiz.
Çok sağ ol, Allah razı olsun. Ay maşallah, Şenol arkada çalışıyor. Çalış babam çalış maşallah.
İcraat güzel.
Hadi bakalım, rast gelsin.
Eyvallah.
Evet Hakan abi bak. Oo maşallah maşallah maşallah. Bak güzelliğe ya, bak güzelliğe. Güzel insana güzel balık. Rast gelsin.
Yalan mısın kimse?
Evet arkadaşlar, avımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine güzel bir sürüye denk geldik. Evet maşallah. Güzel, bol bol istavrit arkadaşlar, bol bol. Orta boy, çok büyük değil, çok da küçük değil. Güzel balık. Evet arkadaşlar, tuttuğumuz balıklar şöyle göstereyim. Şurada bir damacana dolu. Bir damacana da şurada dolu. Gördüğünüz gibi çok bereketli, çok güzel bir av oldu. Evet arkadaşlar, bir balık gününün daha sonuna geldik. Çok güzel aksiyon dolu bir istavrit avı yaptık. Çok güzel. Hakan abi teknesine misafir etti bizi. Şenol kardeşim, ben hep birlikte güzel avlar yaptık. Gördüğünüz gibi balık kovalarını az önce gösterdim. İnşallah daha bol ve bereketli avlarda tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Balıkçının gözünde kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
I'm digging through the glove box. I thought I had a map in here. The driver's door doesn't lock. I bought the car my junior year. There's candy in my backpack, and you can pick our soundtrack. We're heading for the East Coast tonight, so pack your bags and hold on tight, 'cause we're taking off. Pack, map, here, track in, pack, map, here, in, track, here, map, pack, here, in, can't in, back, coast, hold back, there, in. Run away with me, we're on the way to New York City. Take my hand and see, Manhattan never looks so pretty. Travel light and see the world right. You'll never know if you never go. So run away with me and say hello to New York City. And say hello to New York City. And say hello to New York City.
Feet up on the dashboard.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
We're driving with the windows down. Did you forget your phone card? We'll buy one in the next small town. Get dinner at an IHOP. A shower at a truck stop. We'll listen to some Johnny Cash. Take my hand and don't look back, 'cause we're moving on. Pack up here, track in.